FLCL'nin hikayesi, 12 yaşındaki Naota Nandaba adlı bir çocuğun etrafında döner. Beyzbol oynamak için Amerika'ya giden abisinin yokluğuyla başa çıkmaya çalışan, ergenlik çağındaki Naota'nın başından geçenleri konu alır. Kasaba hayatının monotonluğundan sıkılan ana karakterimiz, aynı zamanda abisinin eski kız arkadaşı Mamimi'nin ilgisiyle de boğulmuş durumdadır. Olaylar, Haruko Haruhara adlı, pembe saçlı, gitar çalan bir kadın karakterin kasabaya gelmesiyle başlar. Kaosun habercisi olan Haruko, motosikletiyle çarparak Naota'nın hayatına girer ve başından ilginç bir boynuz çıkmasına neden olur. Bu boynuz aslında Novotion olarak bilinen bir güçten kaynaklanmaktadır. Böylece Naota, bilmeden ve istemeden uzay zaman düzlemleri arasında nesnelerin taşınmasına izin veren kozmik bir güce kavuşur. Bu arada Medikal Mekanika adında, kasabanın üzerinde ütüye benzer bir yapı bulunmaktadır. Bu ütümsü yapı, hikayede merkezi bir role sahiptir. Çünkü Haruko'nun asıl amacı, Atomsk adlı güçlü bir yaratığı ele geçirmektir. Bunu başarmak için de bu ütü benzeri yapıya ihtiyacı vardır. Özünde medikal mekanikanın ütüsü, insanları düzleştiren ve bireyselliklerini yok eden bir otoriteyi sembolize etmektedir ve amacına giden yolda Haruko'nun ihtiyaç duyduğu gücün adeta bir metaforudur. Naota'nın başındaki boynuz da Atomsk'a ulaşmak için geçit işlevi görecektir. Komik, trajik ve absürt olaylarla dolu hikayemizin kahramanlarına kısaca bir göz atalım. Naota Nandaba. Ana karakterimiz Naota, büyüme sürecinde olan bir çocuktur. Oldukça ciddi, henüz olgunlaşmamış ve kendini fazlasıyla önemseyen bir yapıya sahiptir. Abisinin Amerika'ya gitmesiyle büyük bir boşluk hisseder ve sürekli olarak kendisini onunla kıyaslarken bulur. Yaşadığı kasabanın sıradanlığından hoşlanmasa da her şeyin normal olması gerektiğine inanır. Ancak Haruko'nun gelişiyle kendince normal olarak nitelediği dünyası alt üst olur. Bunun en önemli sebebi, Naota'nın Novotion kapısını açabilen nadir insanlardan biri olmasıdır. Çünkü Haruko bu gücün peşindedir. Dolayısıyla sahip olduğu bu eşsiz güç, Naota'nın omuzlarına büyük bir sorumluluk yüklerken, aynı zamanda başına bin bir türlü iş de açacaktır. Maceraları sırasında Naota'nın içsel çatışmalarına ve olgunlaşma sürecine şahit oluyoruz. Hikayedeki diğer figürler de, Naota'nın kendisini keşfetmesinde önemli yerlere sahiptirler ve serüveninde onu yalnız bırakmazlar.
Haruko Haruhara. Sıra dışı davranışları ve sürekli değişen ruh halleriyle göze çarpan Haruko, tamamen kaotik, enerjik ve manipülatif bir karakterdir. Pembe saçları, kırmızı ceketi ve sarı motosikletiyle oldukça dikkat çekici bir figürdür. Amaçlarına ulaşmak için diğer insanları kullanır ve hiçbir şeyden çekinmez. Haruko, hikayenin merkezi katalizörü, tetikleyicisidir. Amacı, Atomsk adında güçlü bir yaratığı ele geçirmek ve bu süreçte, Naota'nın Novoshin kapısını kullanmaktır. Haruko, Naota'nın olgunlaşma dönemindeki bir tür rehberidir. Ancak aynı zamanda kışkırtıcı ve kafa karıştırıcı bir karakterdir. Mamimi Samejima. Naota'nın abisinin eski kız arkadaşıdır. Mamimi, Naota'nın abisi Amerika'ya gittikten sonra, Naota'ya duygusal olarak bağlanır. Genç yaşta travmatik olaylar yaşamıştır ve bu nedenle dış dünyadan kopuk bir karakterdir. Oyun bağımlısı, sigara içen ve genellikle okuldan kaçan bir yapısı vardır. Kendi sorunlarıyla başa çıkmakta zorlanır ve Naota'ya sığınır. Mamimi, Naota'nın çocukluktan yetişkinliğe adım atma sürecinde bir tür geçiş figürüdür. Naota'nın ona karşı olan karmaşık duyguları, onun olgunlaşma sürecinin bir parçası olur. Hikayenin daha geniş temasal yapısında Mamimi, toplumsal izolasyonu ve gerçeklerden kaçış arzusunu sembolize eder. Kamon Nandaba. Kamon, Naota'nın babasıdır ve yerel bir gazetenin editörüdür. Oldukça tuhaf, garip ve bazen uygunsuz davranışlar sergileyen bir karakterdir. Dizide Kamon, oğluyla olan ilişkisi bağlamında, çoğunlukla ciddiye alınmayan ve otoritesini kaybetmiş bir baba rolünü üstlenir. Haruko'ya olan aşırı ve uygunsuz ilgisi, Naota'yı rahatsız eder. Kamon, Naota'nın hayatında karışıklık ve belirsizlik yaratan bir figürdür. Otoriter bir baba figürü olmasa da, Naota'nın aile hayatının dinamiklerini görmemizi sağlar. Eri Ninamori. Naota'nın sınıf arkadaşı ve okulun öğrenci konseyinin başkanıdır. Oldukça olgun, sakin ve kontrollü bir yapıya sahiptir. Eri, ailesinin sorunlarıyla boğuşur ama bu sorunları dışarıya yansıtmaz. Eri, Naota'nın olgunlaşma sürecinde bir başka önemli karakterdir. İkisi arasındaki etkileşimler, Naota'nın yetişkinlerin dünyasına olan bakış açısını derinleştirir ve kendi duygularını anlamlandırmasına yardımcı olur.
Canti. Sessiz, itaatkar ve Naota'ya bağlı olan Canti, Medikal Mechanica tarafından yaratılan bir robottur. Novotion kapısından çıktıktan sonra Naota'nın ailesiyle yaşamaya başlar. Genellikle ev işlerini yapar ve Naota ile güçlü bir bağ geliştirir. Canti, hikayede bir tür mecazi koruyucu figürdür. Naota'nın Atomsk'ın gücüne erişmesine ve hikaye boyunca çeşitli zorluklarla başa çıkmasına yardımcı olur. Aynı zamanda, Naota'nın içsel dünyasının bir dışavurumu olarak da görülebilir. Atomsk, evrendeki en güçlü korsan olarak bilinen gizemli bir varlıktır. Çok güçlü bir Novotion yeteneğine sahiptir ve bu güç, onu evrendeki en korkulan varlıklardan biri yapar. Atomsk, hikayede doğrudan görülmese de, varlığıyla hikayenin merkezinde yer alır ve dizide, özgürlüğün, kontrol edilemeyen gücün sembolüdür. Naota, istemeden de olsa Atomsk ile bağ kurar ve bu bağ, hikayenin doruk noktasını oluşturur. Zira Haruko'nun amacı, Atomsk'ı ele geçirip gücünü kullanmaktır. Amarao, devletin ajanıdır ve Haruko'yu izleyen bir karakterdir. Yapay kalın kaşlarıyla bilinir. Amarao, Haruko'yu durdurmaya, Naota'yı da ondan korumaya çalışır. Oldukça ciddi ve sorumluluk sahibi bir yapısı olsa da, Haruko'ya karşı gizli bir korku, hayranlık ve çekingenlik duymaktadır. Amarao hikayede, yetişkinlere ait dünyanın temsilcilerinden biridir. Haruko'nun etkilerine karşı direnir ve Naota'ya rehberlik etmeye çalışır. Ancak, Haruko'nun cazibesine kapılmaktan tamamen kurtulamadığı bir gerçektir. Hikayenin ilerleyen aşamalarında, Haruko ile Naota arasındaki ilişki, bir çatışma halini alır. Sevgi ile nefret arasında sıkışan ilişkilerinde Haruko, Atomsk'ın gücünü tamamen ele geçirmeyi planlarken, Naota, durumun kontrolünü kendi ellerine alır ve Atomsk'ın gücünü serbest bırakır. Haruko, planında başarısız olur ve Naota'nın hayatından çekilir. Naota bu süreçte, daha olgun bir birey haline gelirken, kasaba hayatının sıradanlığına da geri dönmüştür. Dizide sürekli bir kaos hali hüküm sürer. Bu kaos, Naota'nın içsel çatışmalarını ve hayatındaki düzensizliğe karşılık geliyor. Karakterler arasındaki dinamikler, hikayenin absürt yapısına rağmen derin anlamlar taşıyor. Haruko ve Mamimi ile olan ilişkisi, Naota'nın olgunlaşma çağındaki önemli dönüm noktalarını oluşturuyor. Haruko'nun manipülatif ve kaotik doğası, Naota'nın hayatındaki düzeni altüst ederken, Mamimi'nin duygusal bağımlılığı ise Naota'nın çocukluğundan kopmasını zorlaştırıyor. Amarao ve Eri gibi karakterler ise yetişkinlere ait dünyayı Naota'ya, kaçınılmaz yükümlülükleriyle ve karmaşıklığıyla, öyle veya böyle tanıtıyor.
Sonuç itibariyle FLCL, her ne kadar kısa bir seri olsa da, katmanlı anlatısıyla derin temaları, sembolleri ve metaforları başarıyla işliyor. Dizi, izleyicilere her izleyişte farklı anlamlar çıkarma fırsatı sunuyor. Bu da, mecha türünde kült bir anime olarak kabul edilmesini sağlıyor. Görünenin ardındaki gerçeği bulma serüveninde FLCL, animelerde farklı tatlar arayanlar için eşsiz bir deneyim vaat ediyor.
観覧車に一人で暮らしてる。大嫌いな世界を見下ろして待ってたんだ、君と出会う日を。かしこまった日差しに焦げながら。